Wow. Çok güzelmiş burası. Ama var ya kim uğraşacak şimdi bunlarla? Saçım takıldı ya.
Dur dur. Hemen kurtaracağım.
Ya Doruk, ne iyi ettik de geldik. İçim içimi yiyordu var ya. İbo var ya İbo. Meydanın boş olmadığını anlayacak.
Dur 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 dur. Kerem.
Anam! Ne oluyor lan? İpek! İpek!
Kaç kaç. Eyvah! Ay. Ya Kerem, Allah aşkına ya. Sen böyle saldıray gibi her yanımda gördüğünün üzerine mi saldıracaksın?
Meraklısı mıyım ya? Meraklısı mıyım? Ben de atlayıp zıplamadan aksiyonsuz bir hayat istiyorum. Karpuzumu alayım. Evime gideyim. Böyle Türk kahvesi içeyim. Kim ister sevgilisinden sürekli dayak yemek?
Bence sen bile isteye yapıyorsun artık. Hoşuna gidiyor demek ki. Yumruklarımın hastası olmuşsun.
İpek, ben senin totalinin hastasıyım.